Abi takımlar gayet güzel. Takımımdan çok memnunum. Erkek takımı olarak da çok güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Karşı takıma karşı net bir üstünlüğümüz olacak. Kadınlarımız da bence gayet iyi. Bu takımın uzun süre kazanacağını ve karşı takıma çok sıkıntı çıkaracağından çok eminim.
Ee, Turabi nasıl buldun takımları?
Vallahi abi karşı takım dinamit gibi, bazıları hariç. Biz de bomba gibi. Artık onlar dinamit, biz bomba, kim kime patlarsa. <laughs> Survivor bana şunu öğretti abi. Bazıları ilk zamanda makine gibi davranır ama sonra bakarsın çamaşır makinesi olur. Onları da çok göreceğiz abi. Şeyi çok severim, rekabeti ama dengimle. O yüzden şampiyonlar ve ses getirenler her zaman rakibim olacaktır.